Kendini rekabetçi biri olarak tanımlar mısın? Bir düşün. Zihnin sürekli başkalarından daha iyi olman, onları geçmen için önüne hedefler koyuyor olabilir. Bu toplumsal olarak teşvik edilen bir tutum aslında. Yani sadece senin elinde değil. Ancak sürekli bu şekilde çalışan bir zihne sahipsen, çevrendeki insanlarla olan ilişkilerinde rekabeti, galibiyeti, yenilgiyi sürekli ön planda tutmaktan başka bir çaren kalmaz. Sosyal ortamların bile stres veren yerlere dönüşür. Halbuki rahatlamak için gitmişsindir, kıyaslarken kendini stres içinde bulursun. Şöyle düşün. Arkadaşın Aslı iyi bir işe kabul almış olsun. Cem'in çok mutlu olduğu bir ilişkisi başlasın. Özge ise dünyayı gezmeye başlamış olsun ve sen bunların hepsini aynı anda izliyor ol. Rekabetçi bir zihne sahipsen her biriyle kendini kıyaslar vaziyette bulursun. Kıyasladıkça hepsini geçmek için çaba içinde bulursun. Hangi birini geçeceksin bir düşün. Onu mu bunu mu? Ve sürekli yenilerini duyarken bulursun. Yani Instagram'da zaten bütün gün birileriyle kendini kıyaslıyorsun. Sürekli rekabet hali, zafer bilinci, aşağılık duygusunun kaçınılmaz olarak ortaya çıkmasına sebep olur. Daha ne olup bittiğini anlamadan çok sevdiğin arkadaşlarını, eşini, dostunu, tüm dünyadaki insanları rakibin, düşmanın olarak görürken bulursun kendini. En yakın arkadaşlarının başarılarını gönül rahatlığıyla kutlayamaz, rakip gibi algılamaya başlarsın onları. Halbuki hiç yola böyle çıkmamışsındır. Ve bir süre sonra başkalarını geçme çaban ortaya koymak istediğin değerin, kendini gerçekleştirme sürecinin önü tıkanır, önüne geçemez olursun bu durumun. Ondan daha iyi bir proje yapmak, daha iyi bir işe sahip olmak, daha iyi bir eşe sahip olmak tek amaç olur. Kazanmakla ve kaybetmekle meşgul olmak, rekabet etmek kaçınılmaz olarak önünü tıkar. Bu noktada aklıma Sabahattin Ali'nin şu sözü geliyor her seferinde. Kimseyle hiçbir konuda yarış halinde değilim. Kimseden akıllı, kimseden güzel, kimseden iyi olma gibi bir iddiam yok. Kimse için en değilim. Daha değilim. Bu devasa iddiasızlığın bana verdiği özgürlüğün hastasıyım. Sabahattin Ali kimseyle yarışmadan eserlerini ortaya koymasaydı bu kadar eşsiz olamazdı ve kendinden sonraki Türk edebiyatını etkileyen bir karakter, bir figür olamazdı. Sen de bilgi seviyeni, deneyimini, yaşadığın ortamı, insani farklılıklarını kabul ederek başlayabilirsin. İlk adım bu. Özgün halini ortaya koymak için kendine şans tanı. Birinden üstte olmak, kazanmak, statü sahibi olmak ruhunun gıdası değil, bunu unutma. Yanındaki kişiyi rakibin değil, yoldaşın olarak görmeni öneririm. O zaman stresin azalacak, yolculuk kolaylaşacak, eğlenceli hale gelecek. Bir Afrika atasözünde de dediği gibi. Hızlı gitmek istiyorsan yalnız git. Uzağa gitmek istiyorsan birlikte gidelim. Birlikte olmanın sana sağlayacağı faydaları keşfet. Bu senin için daha iyi bir yol olacak. Ve unutma ki bu yolda önde olmak ya da arkada olmak değil mesele. Kat edilen yol önemli. Çünkü herkesin yolu farklı.
Bir diğer taraftan kendini motive etmek, kendinin en ideal versiyonunu ortaya koymak istiyorsan her sabah kalktığında kendine şunu söyleyebilirsin. En azından ben sabahları kalktığımda yeni bir güne başlarken buna benzer şeyler söylüyorum. Bugün tam şu anda elimden geleni yapıyorum. Peki bu anı başka ne şekilde geçirebilirim, nasıl genişletebilirim istediğim gibi? Onun için şu an bir adım atıyorum ve o adım o sabahın adımı oluyor. Diyelim yatmana 2 saat var ve yapmak istediğin bazı şeyler var. O 2 saatte Mars'a roket gönderemezsin, bunu unut. Ama kıyaslayan zihin senden bunu bekler. Nefes al ve otur. 2 saatte ne yapabileceksen onu yap. Aksi takdirde Mars'a roket göndermek isteyen beyin, sürekli kıyaslayan beyin bunları yapamayacağı için yatıp uyumayı seçecek. Unutma, kendinin en ideal halini ortaya koyduğunda yeterince özgün olacaksın. Çünkü senden bir tane var. İnsanlar özgün taraflarını ortaya çıkarmamak için resmen yarış halinde günümüzde. Aynılaşıyor herkes. Sen özgün bir hayat yaşadığında kalabalıklardan yeterince sıyrılmış olacaksın. Tatmin olduğun bir hayat ancak bu şekilde mümkün. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizin için hayatı daha iyi yaşamanız için, hayat yolculuğunuz için videolar çekiyoruz. Bu videolardan düzenli haberdar olmak için abone olmayı, zile dokunmayı unutmayın. Ayrıca sevdiklerinizin de videolardan haberdar olması için onlarla paylaşmanızı öneririm. Görüşmek üzere.